Merhaba arkadaşlar. Bugün yine terapi atölyemizdeyiz. Bugün sizlerle beraber makrame düğüm teknikleri üzerine bir çalışma yapacağız. İlk olarak makrame ipimizi ben beyaz kullandım. Böyle siyahın üzerinde size daha net bir görüntü sağlarım diyerek ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra ikiye katladığımız bölümü sabitleyeceğimiz objenin üzerinden atıp iki ucunu da içerisinden geçirerek sabitliyoruz. İlk çalışmamız makrame temel düğüm tekniklerinden bir tanesi olan kare düğümle başlayacak. İkincisini de yine aynı şekilde yapıyoruz. İpimizi sabitledik. Yaklaştırdık. İki ucundaki iplikleri alıyoruz. Şu şekilde baştaki ve sondaki ipliklerimizi çaprazladık. Bu çaprazladığımız ipi, yani üstte olan ipi, bütün ipliklerin altından ve bu yuvarlağın içinden geçirerek dışarıya doğru bir düğüm attık. İkinci düğümümüzü yapabilmek için burada sağdan başlamıştık. Tam tersi istikametinde yapıyoruz. Bu defa D veya ters D veya P de diyebilirsiniz buna. Avucumuzun içerisine aldık. Karşısındaki ipi onun üzerinden geçirip direkt çaprazlayarak içinden alıyoruz. Şimdi şurada böyle bir çizginin oluştuğunu görüyorsunuz aşağıya doğru. Bu çizgi hangi taraftaysa bize D'yi veya ters D'yi o taraftan yapmamız gerektiğini söyler. Bu taraftaysa sağdan yine bir düğüm tekniği yapıp devam ediyoruz. Bu defa bakın çizgimiz sol tarafa doğru geldi. Yine aynı şekilde aynı işlemimizi yapıp kare düğümlerimizi bu şekilde bir sağdan bir soldan olmak üzere bu şekilde devam ediyoruz.
Şunda bir şey daha size göstermek istiyorum. Mesela bazı makremelerde görürsünüz üzüm üzüm bir görüntü vardır. İşte o üzüm üzüm görüntüyü şöyle elde ediyoruz. 1, 2, 3, 4 düğüm attık bu taraftan. Sayıyorsunuz. Her üzüm yapmak istediğinizde yine 4 düğümü atıp arkaya doğru çevirip buradan tekrar kare düğümlerinize devam ettiğinizde böyle top top üzüm üzüm bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Yarım toplar bunlar. Aklınızda bulunsun. Çok basit ve güzel bir tekniktir. Özellikle çantalarda muhteşem bir görüntü sağlar. İşte bu da kare düğümün bir hareketiyle farklı bir şekle çevrilmesi.